Ayşegül, cumartesi akşamı sinemaya gidelim mi?
Olur ama yedi seansına gidelim. Çünkü iznim on ikiye kadar.
Of of! Ya ne şanslısın böyle kuralcı halaların olduğu için. Ya benimkiler o kadar rahat ki böyle gönül rahatlığıyla isyan edemiyorum ya.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Evet. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen bugünkü dersimize başlıyoruz. Bugünkü dersimiz kimya.
Kimya değil hocam, biyoloji.
Biyoloji mi? Çocuğum biyoloji yedinci ders.
Olur mu hocam? Yedinci ders fizik fizik.
Ne? Fizik mi? Emin misiniz? Evet. Tabii. Üç tane ders verirseniz olacağı budur değil mi? Hepsi birbirine girdi. E o zaman vakit kaybetmeyelim ve hemen dersimize başlayalım. Bugün insan vücudundaki en büyük organı inceleyeceğiz çocuklar. Yani deri. Bildiğiniz gibi deri insan vücudunu baştan aşağı böyle saran bir organımızdır. Bizi dış etkenlerden korur ve bizi sivrisinekler tarafından sokulan... <laughs> Nereden çıktı bunlar ya? Derimi sokabilirsiniz ama ruhumu asla!
Ne oldu buna ya?
Vallahi ben yapmadım. Yani bilmem.
Bayılıyorum Hulki Hoca'ya.
Çok saygıdeğer sınıf başkanımız. Bu konuda ne yapmamızı uygun görürsünüz?
Vereceğiniz kararı sabırsızlıkla bekliyoruz majesteleri.
Arkadaşlar, sınıf başkanınız olarak çıkabilirsiniz diyorum.
Süper.
Oturun. Arkadaşlar ben yeni fen hocanızım. Hulki Bey'in kaşıntıları geçene kadar derse benimle birlikte devam edeceksiniz. Ee, kendimi tanıtayım. Adım Şeyda, e, Koç burcuyum. Yükselenim de Kova. Nerede kalmıştınız? Ee, sen söyle bakayım.
Ben. Deriyi işliyorduk hocam.
Ee, güzel. Ee, deri işletmeciliği çok önemli bir iştir çocuklar. E, bu sayede deri kemerler, deri çantalar, deri montlar giyiyoruz. E, sorusu olan?
Hocam, Ama biz biyoloji dersindeki deriyi işliyoruz. Hmm. Hani e, vücudumuzu kaplayan.
Ha, o mu? Ee, tabii derimizi çok iyi korumalıyız çocuklar. Güneş sütleri ve güneş kremleriyle. Özellikle öğle sıcaklarında otuz beş kırk faktör kullanmanızı öneririm.
Hocam bunun benimle ne alakası var?
Aman canım, hayat fenden ibaret değil ki. Kültür, sanat, estetik bunlar da çok önemli, öyle değil mi?
Ama dersimiz biyoloji. Hı?
Tamam canım. Madem biyoloji istiyorsunuz, alın size biyoloji.
Sağ ol.
Bu formülle karbondioksiti oksijene çevirir. Bu kadar biyolojide size bir ay yeter. Çıkabilirsiniz.
Hadi çocuklar.
Sen dur. Seninle konuşalım biraz.
Yine ne yaptın?
Beni hatırlamadın mı?
Yo.
Öyleyse sana bir ipucu.
Tabii ya. Sen benim dört yüz sene önce evden kaçan Şeyda halamsın. Hatta üzerinde yine bu kıyafet vardı.
Evet, ta kendisi. Bak, o fotoğrafı da hala yanımda saklarım.
<laughs> Vay be. Babam, Orhan amcam ve üç halam bir arada. <laughs> Bizim evin önünde.
Neyse, boş ver şimdi bunları. Hadi bir yerlere gidip bir şeyler içip hasret giderelim, olur mu?
Olmaz, dersim var.
Aa, hayatta bırakmam. Hem yeni açılmış çok güzel bir kafe biliyorum. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.